Burası Viyana'nın kalbi Stephansplatz dedikleri meydan. bin yüz kırk yedi yılında yapılan ve Viyana'nın en önemli simgesi yüz otuz yedi metre yüksekliğindeki ve yetmiş metre genişliğindeki Aziz Stephan Katedrali. Burası her yıl dünyanın dört bir yanından iki milyondan fazla ziyaretçi ağırlıyor. Eser Viyana'nın özgürlük simgesi olarak görülmüş. Ama tarih boyunca pek çok savaş ve yangın yaşamış. Osmanlı'nın Viyana kuşatmaları sırasında halkın sığınağı haline gelmiş. Burası günümüzde dünyanın en büyük dördüncü gotik katedrali. Pek çok kez restorasyon görmesine rağmen kuşatma günlerinin izleri halen duruyor. Katedralin yirmi tonluk Türk çanı ya da Pummerin çanı ikinci kuşatmadan geride kalan silahların ve topların eritilmesiyle yapılmış. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda yere düşüp parçalanmış. Sonra yeniden yapılan çanın üzerine Yeniçeri başları işlenmiş.